Hepinize merhaba arkadaşlar. Hop, bir tane kaçağımız var. Arkadaşlar Remzi abimizin yanındayız. Abi merhaba.
Evet, hoş geldin.
Ferhat abimin kanalında 3 video 4 video daha çektik arkadaşlar. Acı biber yediğimi ararsınız, tavşanlarımı ararsınız. Şimdi uçum videosuna geldik. Bunu da benim kanalıma çekiyoruz. Bundan önceki videoları Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk kanalında izlemeyi unutmayın. Abim bir tanıt istersen kuşlarını.
Tabii.
Kendini de benim kanalıma bir tanıt. Öbür kanaldakilerden de farklı olabilir.
Tabii. Evet. Remzi Özdamar. Bu işe severek yapıyoruz yani. Yıllardır 37 yılımızı verdik. Oğlum da çok meraklı dönek kuşuna. Bahattin'de.
Çeşit çok fazla arkadaşlar.
Aynen.
Öbür kanalda videoları var.
Çeşit çok yani.
Şimdi döneklere girmeden önce şöyle burada da ufak bir fragman yapalım.
Ufak bir
Görünen görünsün. Açabilirsem her yerden.
üstte de var.
Ömer gösterme oğlum.
Altta da var abi.
Hadi bakalım. Aç. Şöyle bir fragman yapacağım arkadaşlar. Şöyle bu kuşların anlatımlı, keyifli videosunu Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk kanalında paylaştık arkadaşlar. Bu kadar güzelliği bir arada zor bulursunuz. Şöyle gösterelim. Birazdan kuş uçumuna geçeceğiz. Kuş uçumu da ayrı bir keyif verecek sizlere. Aç Ömerciğim.
Gel abi.
Sen.
Abi topu Bahattin'e attı abimiz. <laughs> Remzi abimiz Bahattin'e bıraktı sesli.
Evet.
Dur. Acık acık fragman yapıyorum ben.
Tabii tabii gel.
Arkadaşlar şu kuşların güzelliğine bir bakın. Kaliteye bir bakın. Hepsi zil. Göllüsü, öylesi böylesi. Kara gümüş kuyruklar arkadaşlar. Kuşların çok güzel güllüleri de var. Göğsü güllüleri. Şöyle göstereyim hepsini. Tabii bu kuşları geçiyoruz. Asıl istediğimiz yere geldik. Şimdik kuşlar pırıltı almasın diye kapatma yapıyoruz.
Aynen abi.
Yalnız biri beni de kapatmış arkadaşlar.
<laughs> Evet abi.
Ben pırıltı vermem abi. <laughs> Siyahları kapatmadın ama.
Evet gel. Kapatacağım. Bahattin sen.
Çünkü alttan kuş görünmesin diye arkadaşlar.
Her arkası.
Alttan kuş görünmesin diye bütün kapılar kapanıyor, doğru mu?
Aynen öyle abi. Pırıltı gördüğü zaman iner.
Selanik kuşu pırıltıya gelir.
Yüksek sesle uçuracağın kuşları da bir tanıt göster.
Dur. Dur. Hadi bakalım.
Orayı da aynen.
Yakışıklı. Bunun biri ney, biri ney?
Dişi o-ring. Muradiyeler genelde o-ringle uçar. O-ringler çobanlık yapar. Yüksek havada kayık atar.
Yüksek uçucu, aynı zamanda çoban.
Aynen. Evin üstünde kuşu tutmasını sağlar. Yoksa dönek kuşu sağa sola kaydı mı pırıltı aldığında başka yere inebilir. O yüzden Muradiye'yi o-ringle uçurmak daha sağlıklıdır.
Ya Allah.
Muradiyelerimiz de İzmir'e dayanıyor soyu. Bu da eski bir soy.
Son Osmanlı.
Son Osmanlı plakalı.
Ver istersen bunu tutayım sen.
Osmanlı plakalı.
Aynen, son Osmanlı plakalı.
Evet. Aynen.
Kuşların atası çok sağlam. İzmir'de sırf bu kuşlar için çaldılar bile. Ama soy bulunup devam ettirildi.
Hala elimizde.
Çok sağlam bir kan.
Çok güzel. Atalım mı?
Şimdi havada göreceğiz inşallah.
Haydi bismillah.
Atayım.
Salla gitsin.
Hadi bismillah.
Oğlum biraz rüzgar var.
Bu ne lan? Kuşlar hemen yükseldi.
Rüzgarlı ama inşallah bizi üzmezler diye.
Bence üzmezler abi.
İnşallah.
Bu kuşlar iyi, iyi kuşlara benziyor.
Aynen inşallah. Al eline al.
Biraz uçsunlar ya. Hayvan biraz yorulsun.
Tabii tabii daha uçacak.
Ama güzel hızlı yükseldiler abi.
Onlar uçarken biz sohbete devam edebiliriz.
Evet tabii ki.
Şimdi Osmanlı soyu dedi.
Evet, son Osmanlı bunların soyu İzmir'den.
Burada
Yani kuşlar güzel dönüyorlar. Oradan getirdik.
abi Muradiye Bursa ilçesine ait bir şey değil mi? Muradiye benim bildiğim Bursa kuşları.
Bursa ama Ege'de çok meraklı. İzmir, Denizli.
Şey gibi düşün. Pırıltıya kuş aldı.
Bayağı yükseldiler maşallah.
Acele etmeyeceğiz. Hem sohbet hem şey.
Evet.
Şimdi pırıltıya kuşlar aldı eline. Doğru mu?
Evet.
Biraz yorulunca mı vereceksin? Aman. Görüyor. Muradiye'yi inceleyeceğiz. Biz kenara çekilelim abi. Kuşlar da ürkmesin. Biz şöyle arkadaşlar manzaraya bakın.
Şöyle şöyle şurada.
<laughs> Mahalle duydu.
Evet biz çöktük arkadaşlar.
Evet.
Sizdeyiz.
Doğru geldi. Rüzgar
Rüzgar etkiliyor. Etkiliyor.
Bir şeyler yapacak. Gösteriyor kendini.
Yapacak da abi. Rüzgar zorluyor hayvanı tabii. Doğal olarak.
Pırıltıyı aldı ama.
Olmadı bunu.
Bunu saymayacağız.
Problem yok. Deneriz abi. Problem yok.
Bunu
Zamandan yana sıkıntımız yok.
Aynen.
Buradayız.
Rüzgarın etkisine hayvan gelemedi, olmadı.
Buradayız. Sıkıntı yok.
aynen aynen. Bunu bir daha çekeceğim.
İlk güzel aldı.
Tamam alın isterseniz içeri abi.
Güzel aldı ama kesti. İndirin abi.
Aha.
Bir daha deneyelim.
Al.
Acık yemle bir daha deneyelim.
Gel gel.
Pırıltı da biraz acele ettiniz bence.
Aynen aynen. Biraz daha.
Yorulsaydı daha çok keyif alacaktı.
Tabii tabii. Şimdi çok güzel yapar. Bir yorduk şimdi. Antrenman diyelim buna. Gel.
Nasıl da güzel esiyor, nasıl da güzel esiyor.
Aynen abi çok fazla. Videoda zaten duyuluyordur rüzgar sesi.
Onlar kuşlarla uğraşırken ben şu Bursa manzaramızı bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle.
O zaman burada bir fotoğraf almayacağım. Bir kapak fotoğrafı yapayım.
Böyle olmaz oğlum. Kuş fotoğrafının içine manzara mı koyacağım? Ama gene de gösterelim.
Bu kadar güzel manzara.
Evin konumu çok güzel arkadaşlar.
Çok çok iyi.
Uçurmak için çok müsait.
He, kuşları bir daha içeri almak zor, zor oluyor değil mi? Oo. Kırmızılar falan da var.
Bunlar güzel.
Şansa bak ya.
Rüzgar çok güzel.
Aşağıdayken rüzgar yoktu abi.
Şöyle bir göstersene abi şurayı bak.
Yukarı çıktık.
Rüzgar anlaşılıyor abi zaten buradan bak. Üstümden başımdan saçımdan her yerimden <laughs> anlaşılıyor rüzgar.
Sen ne pasaklı bir çocuksun ya.
Ya abi kuş yerine giriyoruz yani. Bunlar olacak şeyler. Biz bundan utanmıyoruz, gücenmiyoruz. Ekmek yediğimiz kapı bu bizim. Zevk aldığımız hobimiz yani. Neydi utanacağım Peki.
Peki Ömer Bey. Evet, kuşları içeriye alıyoruz. Hepsi çok neşeli. Ben çıkayım ben uçayım derdindeler. Heh. Şimdi çok iddialı girdik. <laughs> Ama rüzgar olayı çok farklı.
Bir de az önce biraz acele ettim yani.
Bence de abi biraz nefes açsın. Aceleye gerek yok. Biraz nefes açsın. Aynı kuşu mu başka kuş mu atıyorsun? Aynı mı?
Aynen.
Biraz yoruldu.
Bu kuş namlı bir kuş belli.
Aynen, soru sağ.
Yapacak. İlk başta güzel bir yuvarladı karşıda da ama kuş askıya kalsın.
Biraz ileri gelemedi.
Kuş dinlenmeye kaldı mı versen daha iyi olacak.
Aynen.
Azallah şefaat ya Resulallah. Atalım abi. Kuşlar zorla uçuyor ha. Çok çok sert rüzgar var. Benim başım döndü. <laughs> Şimdi pırıltı bekliyor.
Evet, bekliyor. Geç bakayım gel.
Hem yemeği almadın mı?
Aldım aldım.
Evet. Adam. Adam. Güzel.
Maşallah.
Güzel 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 sardı peş peşe. Haz aldım.
Kesmeseydi.
Üçüncüde daha güzel olacak. Ben eminim.
Aynen, aynen, aynen.
Bakın şimdi bir kere daha vuruyor.
Şimdi üstüne vuruyor bir daha uçurdu. <laughs> Oraya vuruyordu yani.
Çakılıyor. O kadar.
Aynen öyle.
Ama güzel güzel geldi.
Palaya iniyor.
Şimdi bak bu kadar rüzgarın içinde bunları yapabilmesi güzel.
Evet. Aynen.
Daha güzel yapacak.
Tabii.
Şuraya girmeseydi daha iyi.
Bir de tüyde ya. O da var.
Tüyde zayıf, zayıf zamanı.
Bir tane yukarıda kaldı abi. Oradan gireyim diye debelenecek şimdi.
Gel, gel.
Yavru ya.
Yavru bu. Bir daha almış.
Varsa farklı uçur, bir tur dinlensin.
Aynen. Dişisini açacak onu. Bir daha siyahta kırmızılar inmiyor 20 dakika.
Kırmızıları merak ediyorum ben.
Onları en son.
Onları en son deneyelim diye.
Evet.
Kırmızılar yorulmadan inmiyor.
Öyle hemen gelmiyor. Yorulmadan gelmiyor. 20 dakika uçması lazım.
Ama ben keyif aldım abi. Güzel sarıyor bu kuş. Daha iyisini yapacak belli.
Yapar. Rüzgar olmasa daha da güzel, dediğin gibi üstüne kadar geliyor yani.
Hava şartları gerçekten kötü.
Güzel bir bismillah çek öyle at hadi bakalım.
Bu onun eşi mi şimdi?
Bu da onun eşi.
Evet. Eşi.
Yine aynı kan.
Aynı kan. Haydi bismillah. Tamam Ömer.
Dişi olan.
Abi rüzgardan kuş kanat atamıyor ki.
Abi görünüyor zaten. Videoda anlaşılır o.
Ağaçları göstersem anlayacaklar.
Çok zor ilerliyor ya.
Bunu sen mi verdin bana?
Hı hı.
Al canım. Bango yükseldi de şey yükselemedi.
Baksana abi. Çekiyor ama olduğu yerde.
Hayvan gidemiyor ki. Ezanı şerifi de dinlemiş olduk hep birlikte. Yurt dışında olan kardeşlerimize bu da bizim güzelliğimiz olsun. Yorumda kendilerini belirtirlerse mutlu olmuşlardır bence.
Güzel yüksel.
Evet, kuş da yükselmeye başladı.
Rüzgar biraz kesiyor, kuş yükseliyor.
Haydi bakalım.
Aşağı bakıyor yalnız, pırıltı görse saracak.
Evet. Kaç var?
Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Kez yapacak bence.
Ben güveniyorum, yapacak.
Güneş açtı. Heh, geliyor. Şimdi kuzum. Gel gel. Aferin gel. Aa.
Yapma.
İki başta bıraktı.
Bunlardan devam edelim.
Sıkıntı yok.
Hiç problem yok abi.
Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi? Kırmızıları salmadan önce şu ilk attığımızı bir daha atsana be.
Olur.
O kuş bence şu an
Bir de yumurtaya kovalıyor bak şu an gör.
ensede uçurduğumuz kuşlar.
Altında yavruları da var.
Ensede.
Tüydeler biraz.
Yavrusu da var, tüyü de var. Yani hani.
Her yerden <laughs> eksideler.
Aynen. Tabii.
Ama ilk attığımızı bir daha atın be.
Tabii.
Benim hatırıma bu kez ben biliyorum.
O kuştan Ferhat abi ümitlendi. O kuş güzel yapacak ya.
Dönecek hayvan kendini bir kilometrede belli ediyor. Orik sen uçabilirsin.
Zaten uçacak zaten. Kolay olur.
İlk attığımızı bir daha atın. Ben o hayvanın bu kez çok keyif vereceğinden eminim.
Aynen.
Olmadı şey yaparız abi. Onu bir daha uçuralım şimdi. Kırmızılara özel bir video da yapabiliriz. İkinci bir videoyu.
Yapabiliriz, sıkıntı yok. Hadi bakalım bismillah.
Orik orada.
Abi. Güneş açtı. Sevindim dedim kesecek rüzgar. Bizim şansımız arkadaşlar.
Güzel yükseldi
Zor şartlarda zoru başaracağız. Tamam,
Yapacak ya.
bu kuşun kanat alışından belli. Bu kez coşturacak bizi.
Evet.
Ben utandırmayacağını biliyorum.
İnşallah.
Hissediyorum. Ömer al.
Hadi abi ben tutayım, sen pırıltı ver bakalım. Sen o kadar ümitlendin.
Yalnız ben Muradiye'ye nasıl pırıltı vereceğimi de iyi bilirim. Şimdi bunların hepsi yukarıdan verdi. Ben Muradiye'ye çaprazdan veririm pırıltıyı.
Hadi bakalım.
Deneyeyim mi bir çapraz?
Hadi bakalım.
Neye bak?
Hadi bakalım abi.
Hadi bakalım.
Yalnız sustum şimdi.
Yine gaza getirdim. <laughs>
Gel bakalım Ömer. Bak şimdi nasıl indiriyorum, nasıl döndürüyorum gör. Haydi bakalım. Bismillah.
Kapıyı kapatın isterseniz dışarı çıkmasın. Aha gördüm, bayağı yükseldiler maşallah.
Gel.
Polis kanat atmaya başladı bak gel.
Ferhat abi pırıltıyı bekliyorlar.
Beklesin beklesin. Sıkıntı yok. Nerede?
Ferhat abi kuş çıktı, kuş.
Aman.
Bak bak.
Nerede?
Şuradalar bak, arkanda.
Bekle. Ben çaprazdan çıkayım. Abi iyice ağırlasın diyor. Gel gel.
Ne aldı bu? Böyle yakaladın mı onu?
Yakaladım abi.
Gel. Gel.
Aptaldan daha iyi yaptı hakikaten.
Hatta Hasan daha iyi yapar da bizi Gupti bozdu. Gupti mi bozdu?
Bu
Alttakine mi döndü?
Alttakine döndü.
nasıl yaptı ama değil mi? Yapıyor ya bak şurada sekiyor yani. Kuş şuradan gelirken verdim şuradan sekiyor.
Ferhat abi. Bir tur daha uçur ya.
Ben daha kuşu elime aldım.
Hayvan uçar mı abi? Yoruldu mu?
Uçar ya.
Bu hayvan uçar.
Uçar. Biraz
Hadi abi o zaman.
Uçar.
Bu hayvan
Hadi.
Uçar.
şimdi açılıyor da.
Tabii.
Gel bakalım gel. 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 Hadi gel kuşum gel. Gel. Gel.
Mesela şu yavru bak daha bir sefer uçtu.
Kırmızı.
Aynen 20 dakika havada kaldı ya. Öyle kırmızıdan uçuş kanı çok felaket yani. Çok sağlam uçuyor.
O zaman bir.
Ver araya abi.
Arkadaşlar deneyeceğiz. Olana kadar. <laughs>
Önce uçuracakları ver.
önce uçacakları vereyim.
Ondan sonra da pırıltıları elle alama. Kanat açtırtma.
Aynen sağlam bir dakika.
Olay sende.
Hayır. Neyi var arkadaşlar söyleyeyim.
Evet.
Kuşun döneceği, kuşun yapacağı her türlü fizik hareketinden belli. Ama fizik kurallarına aykırı olan bir hava şartları var. Biz yine de ısrar ediyoruz. Yine güzel bir dönüş izleteceğiz size.
Bak, bak. Bir de yakından göster kuş nasıl tüylü olduğunu bir gör. Bir de ensede yani yumurtaya kondu.
Yoğun tüy de yavrusu var.
Hadi bakalım.
Bir de ensede olan bir kuş.
Bismillah.
Haydi bakalım. Ya Allah. Hadi kuşum. Biz inatla uçurduk onları.
Bayağı da yoruldu.
Bak benim istediğim ne biliyor musun? Kuş bu tarafa doğru geliyorsa daha ileriden vereceğim o pırıltıyı. Ona o istediğim şeyi yapacağım İnşallah. İnşallah. Tabii mal sahibi daha iyi. Döndürmeyi ama biz değişik değil.
Değil.
Ben çocukluğumdan Murat
Evet.
Murat uçurdum. Şey,
Ama tabii hayvan neye alıştıysa ona göre. 90'lar da madiler geliyor.
yükselsin.
Yok.
Bakıyor, bekliyor. Yine öyle açık alıp
Biraz daha çok evet.
Hadi. Hadi ver. Haydi. Haydi.
Yoruldu abi.
Şuradayken verecektim dedim. Biraz daha yükselsin.
O zaman
O da olmadı. Kısmet. Girsin içeri abi. Kırmızı uçuralım. Oraya havada ne de olsa bırak girsin.
hava şartları bizi bayağı zorladı. Şimdi bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda da çok daha iddialı olduğu kırmızıları uçuracağız arkadaşlar. Onlar rüzgara da dayanır. Hiçbir sıkıntı olmaz dedi.
Evet.
Görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmak ücretsiz, unutmayın.